Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere satrançta terfi nedir, nasıl yapılır onu anlatacağım. Öncelikle terfi satrançta sadece piyon taşlarıyla yapabilirsiniz. Herhangi bir piyon taşıyla terfi alabilirsiniz satrançta. Fil, kale, at, vezir ve şah terfi alamaz. Beyaz oyuncu için söylüyorum. Herhangi bir piyonunu 8. sıraya getirdiği zaman terfi alabilir. Tam tersi siyah oyuncu için herhangi bir piyonunu 1. satıra getirdiği zaman o da terfi alabilir. Peki terfi alınca piyona ne olur? Terfi alan piyon istediği taşa dönüşebilir. Şah haricinde. Çünkü her oyunda bir şahınız olmak zorundadır. Piyon terfi aldığında ister kale, ister vezir, ister at, isterseniz de file dönüştürebilirsiniz. Bunu bir örnekle gösterecek olursak, şu an sıra beyaz oyuncudadır. 7B karesinde bulunan piyonu 8B karesine ilerletiyorum. Gördüğünüz gibi vezir, kale, fil ve at. Herhangi bir tanesini seçeyim ben. Kaleyi seçeyim. Gördüğünüz gibi terfi almış oldu. Şu an sıra siyah oyuncuda. Siyah oyuncu için de bir terfi alalım. At oynayalım buraya. Gördüğünüz gibi siyah oyuncu da piyonu terfi almış oldu. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.